Geldim Başak Burçlarına. Alttan almak atasporu Başakların. Çok güzel bir söz bence, sence?
<laughs> Hakikaten öyle, evet.
Baş...
Başaklarda var mı böyle bir şey?
Evet, çünkü zodyakta genel yapısı ama tutulma dönemlerinde, çünkü kaygı burcu olduğu için tutulma dönemlerinde daha çok içe çekilir ve olabildiğince herkese evet demeye çalışır.
Yoksa bu tutulmayla birlikte mi daha artan bir şey genel? Hmm.
Olabildiğince de hizmet eder. Zaten on iki burç var. altıncı burç Başak'tır. Sağlık ve hizmeti temsil eder. Şimdi Merkür'ün de sıkıştığını göz önünde bulundurursak gökyüzünde Başakların alttan alması tap olacak. Bir de yıl verelim burada. yetmiş sekiz yetmiş dokuzlarsa daha da alttan alacak. Hatta ve hatta bazen böyle ben bunu yapıyorum, bunu yapmıyorum diye.
Hayırlarına mı yani bu durum?
E çünkü harit- efendim? Tabii kesinlikle.
Hayırlarına mı?
Çünkü bakın haritanızda Satürnüz Başak'sa, ki bu bin dokuz yüz elli elli ikiye tekabül ediyor. O da Başak'tır. Satürnüz Başak'tır. E, yetmiş sekiz yetmiş dokuzda Satürn'ü Başak'tır. iki bin yediler de artık koskoca bireyler. Onların da haritasında Başak vardır. Ay, tutulmaları bir kere Başak'tır. Bunlar bugünlerde sınırlarını çiziyor. Ve diyor ki ben yeteri kadar alttan aldım. Şimdi artık sizler öğrenin bu işi diyor. Şimdi Başakların geneline baktığınızda bu dönemi alttan alıyorsunuz. Yani paranızı tamam herkese vermiyorsunuz ama bütün herkesin de bir şekilde hayır yap demiyorsunuz. Her şeyini evete çevirmeye ve elinizden geldiğince yapmaya çalışıyorsunuz. Sağlıkla, sağlıkla bahse girilmez sevgili Başaklar. Sağlığınıza çok özen göstermelisiniz. Yani bir ikizler, iki Başak bu önümüzdeki iki ay boyunca sağlıklarıyla ilgili asla ve asla hiçbir şeyi riske etmesinler. Başınız ağrıyorsa bile mutlaka uzmanınıza gözükün. Aşk ve ilişkiler konusunda Başak Burçlarını yormuyor gökyüzü. Yani diyor ki ben seni sakinleştireceğim ya da sorunları o kadar sen üstesinden geliyorsun ki senin birlikte olduğun kişi sana yardım edecek diyor. Ve dolayısıyla da Başaklar ikili ilişkiler, birliktelikler, evlilik, eş ailesine kadar geldiğinizde bir anda bir büyük bir destek görüyor. Burada tutulma o bölgeye Başak'ın hayatına dokunmuyor. Kariyer ve para konusunda mı? Eve girmeyecek, çok çalışacak, alacakları var. Belki kredisi, belki ödemesi, bankası, buralardaki prosedürü yani e, bürokrasi işlerinin de kafasını kaldıramayacak. Hiçbir şey yoksa kimliğini, ehliyetini değiştirmek için gene bugünlerde bir koşturmanın içine düşecek. Ve dolayısıyla Başak Burçları e, aileyle ilgili sor, sorumluluklarını yerine fazlasıyla getirecek. Diyecek ki annemin işte sigorta işi, sağlık işi, kendi çocuğumun sınav işi, kendi ehliyetimin işi derken birçok dediğim gibi top, totalde bürokrasi işi, evrak işleriyle bolca uğraşırken ailenin de bir takım sorunlarını daha rahatlatacak ve herkes evet demeye ve alttan almaya, özellikle bu tutulma döngüsünü mükemmeliyetçiliğini ortaya çıkarıp devam edecek. Terazi burçlarına geldik. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını anlayacaksınız. Yüzleşme zamanı.
E bu Putin için de geçerli. O biliyorsunuz ki terazi. Bazen gelen gideni aratır. Hani şimdi siz birilerinden vazgeçtiniz ya, gerek iş yerinizde, gerek işte çalıştığınız ortamda. Valla gelen gideni aratır. Aldığınız ani kararlara dikkat edin derim. Dolayısıyla sevgili teraziler, hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını, aslında size birisi bir konuyla ilgili bilgi verdiğinde o konunun bile aslında aslarını araştırmadan yola girdiğinizi bir kez daha fark edeceksiniz. Tutulma, unutmayın, sizin kardeş burcunuzda gerçekleşiyor. Boğa ve terazi kardeştir. Terazide veya boğada ne pişiyorsa birbirlerine bir şekilde düşer. Ve o yüzden de teraziler bir takım yüzleşmelerden etkilenecekler. Aşk hayatlarında da bir takım yüzleşmeler ve konular var. Ve en önemlisi ise uykusuz geceler, biraz kafaya takma, çocukların arasındaki dengeler, eğer yetişkin bir teraziyseniz ekran başında izleyen, onların arasındaki ilişkiler, dengeler, onların arasındaki sorunlar, bir takım rekabetler söz konusuysa bu dönemde konuşma yapmayı planlıyorsanız yapmayın. Bu dönem konuşma yapmaya uygun değil.
Değil diyorum diyorsun.
Yani evet, çok <laughs> tatlı bir şekilde değil.
Değil işte. <laughs> Konuşmayın diyor.
Ondan sonra peki diyebiliriz ya da hayır diyebiliriz. Yani size uyumluysa gözden geçirin, peki deyin. Yok değilse hayır deyin. Hayır diyebilemi, diyemeyecek burcu da bulduk biz bu on iki burcun arasında. Başak dedik. Başak birazcık şu ara peki diyecek ama unutmayın o da Satürn balığa geçti. iki bin yirmi üç Mart'ta ili güçlenecek. Çünkü kimse Kasım ayı ve Aralık ayında geçtiği günleri unutmaz. Çünkü bu Kasım farklı. Hepimiz bir şeyleri öğreneceğiz. Hepimiz bir şeyleri deneyimleyeceğiz. Hepimiz belli alanlarda belli şu ara bile olsa, tarih yedi Kasım bile olsa zorlanıyoruz der. Ve terazi burcunun aile konularında da bir takım sırların ortaya çıkacağını söyledik. Geldim akrep burçlarına. Şimdi yirmi dokuz Ekim'de burcunuzda tutulma gerçekleşti. Geldik şimdi karşıt burcunuzda tutulma gerçekleşiyor. Zaten tutulmalar birbirine hemen arka arkayadır. Peş peşedir. Sanki şey gibi düşünün bunu. Burada gerçekleşiyor. Tam karşısında yüz seksen derece. Orada da gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi Akrep burcundaki tutulma arkada bıraktı. Fakat Boğa burcundaki tutulma yedinci evinizde, ilişki evinizde gerçekleşiyor. Yükseleni akrep olan, şimdi bakın ilk defa benden çok nadir duyarsınız. Yükselen meselesine girdik. Bugünlerde yükseleni akrep olan, burcu akrep olan, ay burcu akrep olan, bin dokuz yüz elli dört doğumlu da olabilir. Benim için fark, onun da Satürn akrepte. iki bin on üçte evet, e, elli üçün sonları ise o da olur.
Aa, elli üçte annem. Akrep. Kasım.
Satürn'ü evet, evet o zaten burcu da akrepmiş.
bir Kasım.
Satürn'ü akrep, burcu akrep, Mars'ı akrep, haritanızı biliyorsanız nerede ne akrep varsa toplayın gelin anlatıyorum. Sizi eleştirenler yüzünden uykusuz kalıyorsunuz da onların hayatına dönüp bakıyor musunuz?
Anne.
Yani sizi eleştirenleri dinliyorsunuz, içselleştiriyorsunuz, kafa yoruyorsunuz da onlar tüm gün ne yapıyor? Bugüne kadar hayata ne kazandırmış? Neyi ortaya çıkarmışa bakmıyorsunuz. Çünkü Akrep burcu su burcudur. Yengeç gibi tıpkı duyduğunu hemen savunmaya geçer ve dolayısıyla da bugünlerde akrepler savunmada ve tutulmanın, ay tutulması onların içini şişirdiği gibi bir de bazı konuşmaları kafada fazla büyütüyorlar. O yüzden de bugünlerde örneğin bir akrep burcusunuz, bir miraslık ya da bir ortaklık bir olayınız var. Mağrur duracağım diye hakkınızı, hissenizi bırakıp çıkıp gitmeyin. Karar almayın, bekleyin. Konuşma yapacak mısınız? Siz de bekleyin. Kariyer kırılmasına hazır mısınız? Beklerseniz kariyer kırılması da yaşarsınız. Kırılmak, kariyer kırılması ne demektir? Hani bazen böyle her şey üst üste gelir, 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 sıkışır, sıkışır, sıkışır da sonrasında o çektikleriniz tamamen bir anda dağılır da her şey yoluna girer de bir anda dersiniz ya bak iyi ki de aslında o gün o sorunu yaşamışım. Geçen yıl bunu yaşamasaydım bugün bu noktaya gelemezdim dediğinizde biz kariyer kırılması diyoruz. O yüzden de iki bin yirmi üçün Ocak ayından itibaren özellikle on sekiz Ocak'tan sonra sevgili akrepler ekran başındaysa telefonun hemen notlarını açsınlar. on sekiz Ocak'tan sonra ben kariyer kırılması yaşayacakmışım. Ya çalıştığım iş yeri büyüyecek, benim sorumluluğum büyüyecek. Ya benimle ilgili bir fırsat çıkacak gibi notları kenara alın. Ama bugünlerde biraz çektiklerinizi ya da yorgunluklarınızı içselleştirmeyin der. Ee, bin dokuz yüz seksen dört doksan sekiz yılları doğumlu akrep burcuysanız bu e, günler biraz aşk hayatınızı, ilişkinizi, birlikte olduğunuz kişiyi, hoşlandığınızı, hatta WhatsApp'ta yazışıyoruz daha ortada bir şey yok diyorsanız orada bile bir takım e, yanlış anlamalar ortaya çıkabilir. Buraları yönetin derim. Yönetmek nedir? Beklentiyi kendimizden artırıyoruz ya hani devamlı tık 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 hani bana yazdı yazmadı, iyi geceler dedi demediğe kadar beklentiye çok girmemeye çalışıyoruz. Kariyer ve para konusundaysa eğer bir akrep burcuysanız son bir buçuk yıldır bir ev yatırım ya da bunun benzeri bir şey yaptıysanız e, yatırımınızın karşılığını alacaksınız. Çok güzel bir geri dönüş alacaksınız. Diyeceksiniz ki iyi ki yaptım diyeceksiniz ve kariyer ve para konusunda doğru adımları attığınızı son altı aydır okumaya başlayacaksınız. Aile konusunda eğer ailenizde gençler varsa ya da sınava girecek çocuklar varsa ya da bir takım hazırlıklar varsa bunlarda da artık o dikkat dağınıklığı, işte o kişisel öz bakım gibi konuları çocuklarım toparladı diyen akrepler e, olacak ve rahatlayacaklar derim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.